Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs nedeniyle dünya genelinde vaka ve can kayıpları giderek artarken bilim insanları virüse karşı çalışmalarını sürdürüyor. Koronavirüse karşı ilaç, serum ve aşı çalışmalarını hızlandırırken bu konuda Ankara'dan güzel bir haber geldi. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı Başkanı ve Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü Direktörü Profesör Doktor Aykut Özkul, koronavirüse karşı serum, aşı ve ilaç üretiminin ilk adımı olan SARS-CoV-2 virüsünün izolasyonunu başardıklarını açıkladı. Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nden Profesör Doktor Aykut Özkul için tebrik ve teşekkür mesajı paylaşıldı. Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi son derece önemli ve sevindirici çalışmasından dolayı Sayın Hocamızı ve ekibini kutluyor, teşekkür ediyor, bundan sonraki süreçte başarılar diliyoruz açıklamasında bulundu.